Bitmediniz amına.
Bakın terbiyeye bakar mısın? Terbiye senin mahallenden hiç geçti mi acaba?
Sağa sola sallanarak sallan da gel koçum benim.
Para, yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme.
Sallan da gel koçum benim.
Bitmedi sözlerim dur.
Sarılalım ince bele, sallan da gel koçum benim. Koçum benim, koçum benim, al yanaklı koçum benim. Koçum benim, koçum benim, bal dudaklı koçum benim.
Anneme dayandırmış babam.
Yani anneniz mi söyledi?
Babam anneme dayandırmış bir dönem. Onun üzerine de ben meydana geldim işte.
Biz nasıl buna inanıyoruz?
Kosak kosak yürüyorsun, beni deli ediyorsun. Ne de çapkın gülüyorsun, sallan da gel koçum benim.
Senin ben sıfatını sikeyim.
Bilmez sen bu gece kudurdun mu? Delirdin mi? Şaşırdın mı? Bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez, esnaf karısı bilmez, kumarcı karısı bilmez, bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez.